Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime videomuzun boyutunu herhangi bir kalite düşüşü olmadan küçültmeyi göstereceğim. Yaptığımız işlemlerde yaklaşık otuz kat daha küçük bir dosya elde edebilirsiniz. Yani otuz kat daha küçük bir video elde edebilirsiniz. Tabii ki bu değer çok daha yüksek veya çok daha düşük olabilir. Sizlere iki farklı yöntem göstereceğim. Bu iki farklı yönteme de yüzde yüz garanti veriyorum. Biri programlı, biri programsız. Programsız versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Programlı versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Videoya geçmeden aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak programlı yöntemi göstermek istiyorum. Programımızın ismi HandBrake, HandBrake şeklinde yazılıyor. Google tarayıcınıza HandBrake indir yazarak Handbrake'in orijinal sitesine gelebilirsiniz. Yine de ben uğraşmak istemeyen arkadaşlar için açıklama kısmına da HandBrake programının linkini bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Programımız indikten sonra kurulumunu yapıyoruz. Zaten gayet basit bir kurulumu var. Ekstradan kurulumu anlatmak istemiyorum. Gayet basit Türkçe bir kurulum paneli bulunuyor. Program açıldıktan sonra dosyamızı sürükle bırak taktiğiyle programımıza bırakıyoruz. Daha sonrasında gördüğümüz gibi buraya videomuz geliyor. Program birazcık yoğun bir program, yani arayüzü birazcık yoğun. Fakat Türkçe, eğer hepsine tek tek bakmak isterseniz rahatlıkla bakabilirsiniz. Gayet anlaşılır bir program yapmışlar. Fakat anlatılması bir on on beş dakikayı alacağından ben de videoyu uzatmak istemeyeceğimden anlatmıyorum. Sadece sizlere yapmanız gereken kısımları göstereceğim. İlk olarak şu kısım çok önemli. Bu kısım arkadaşlar videomuzun çözünürlüğünü ve F P S'ini bizlere gösteriyor. Bizim bunlardan ödün vermememiz lazım. Ona göre bir ayar yapacağız. Burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yazdığı için bu kısımdan da aynı çözünürlüğü seçmem gerekiyor. Yani burada yazan çözünürlükle aşağıdaki çözünürlük aynı olması gerekiyor. Burada Fast veya Very Fast kısımlarını kullanacağız. Programı daha önceden kullandıysanız Fast kısmını tercih edeceksinizdir. Birçok program kullanıcısı da zaten Fast kısmıyla dosyalarını küçültüyor. Siz de onu tercih edebilirsiniz. Fakat Fast kısmında aradığınız çözünürlük yoksa yukarıdaki Very Fast kısımlarını da kullanabilirsiniz. Aşağıdaki kısımlar bizi çok ilgilendirmiyor. Farklı seçenekler bulunuyor. Bu videoda onlara değinmeyi düşünmüyorum. Fakat programı kullanırım, güzel program diyorsanız oraları da araştırabilirsiniz. İnternette mutlaka videoları vardır. Bu kısımdan ayarımızı yaptıktan sonra videonun çözünürlüğünü seçtikten sonra bazen F P S düşüşleri olabiliyor. Örneğin altmış F P S iken burada otuz F P S gösterebiliyor. Onu da şuradaki video kısmından yapıyoruz. Buradan F P S'imizi ayarlayabiliyoruz. Eğer videonuz altmış F P S ise buradan da altmışı seçin. otuz ise buradan da otuzu seçin. Bazı arkadaşlarımız burada altmış yazıyor diye çıktığı yüz yirmi F P S yapıyorlar. Fakat yüz yirmi F P S ile altmış F P S farklı şeyler arkadaşlar. Bunu yapmayın. otuz ise altmış yapabilirsiniz. altmış ise otuz yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Fakat otuz ise gidip yüz yirmi yapmayın veyahut da daha yüksek F P S'ler yapmayın.
Videonuzun ağır çekime alınmasını sağlayacaktır. Yani kalitesi artmayacaktır. Öyle düşünmeyin. Biz şimdilik boyut küçültme konusunu işlediğimiz için buradan videomuzun F P S ile aynı F P S'i seçiyoruz ki dosyamızın boyutu küçülsün. Daha sonra bu kısımdan çıktıya alacağımız klasörü seçiyoruz ve tamam diyoruz. Bu dosyamızın boyutu küçültülmeye başlanıyor. Seçtiğimiz klasöre dosyamız çıkartılacak. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bilgisayarınızın hard diskinin veya S S D'nizin okuma hızına bağlı bir şey. Ben sizi bekletmemek için buralara geçiyorum. Sonuca varalım. Gördüğünüz gibi dosyamız tamamlandı, çıktımız alındı. Şimdi dosyamızın boyutlarına bakıyoruz. Ayrıca video kalitesi bozulmuş mu bozulmamış mı diye şu an ekranda görüyorsunuz. Üst kısımlarda videoları, alt kısımlarda da boyutlarını görüp inceleyebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer işlemimize. Bu işlemimiz de programsız arkadaşlar. Bunda da herhangi bir şekilde kalite kaybı olmuyor. Fakat bu işlem için bilgisayarınızın Windows olması gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde Apple, MacBook bilgisayarınız varsa bu işlemi yapamıyorsunuz. Yapmanız gereken videonun üzerine gelip birlikte aç kısmından fotoğraflar ile açmak. Buradaki üst kısımda gördüğünüz gibi bir tuş var. Bunu tıklatıyoruz. Daha sonrasında kesip kısmına geliyoruz. Burada yapmanız gereken başından veya sonundan sadece bir veya iki saniye videonuzu kırpmak. Herhangi bir şekilde videonuzun yarısını falan kırpmaya kalkmayın. Sadece önemsiz bir yeri başından veya sonundan bir saniye ileriye veya geriye çekin. Umarım anlatabilmişimdir. Bu şekilde bir saniye ileriye çekiyorsunuz. Daha sonrasında bunu kaydediyoruz ve dosyamız kaydediliyor. Bu da aynı şekilde bilgisayarınızın hard disk hızına bağlı bir şey. Dosyamızın kaydedilmesi birkaç dakika sürebilir. Ve işlem bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işlemde de herhangi bir kalite kaybı yok. Yine aynı şekilde ekranda verileri görüyorsunuz ve videoları görüyorsunuz. Kendiniz bakıp karar verin. Veriler ve gözlerim bana herhangi bir kayıp olmadığını söylüyor zaten. Siz de bu yorumu rahatlıkla yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Gerçekten güzel bir video oldu. Sizlere kanıtlarıyla, detaylarıyla videoyu anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Eğer hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ayrıca geri dönütlerinizde yeni gelecek arkadaşlar için güzel bir rehber olacaktır. Onları da yorumlara bırakırsanız sevinirim. İşlem oldu mu, ne kadar küçüldü vesaire bunları da yazmayı mutlaka unutmayın. Hoşça kalın.